Arkadaşlar merhabalar, radyonuza hoş geldiniz. Bugün yine her zaman olduğu gibi gerçekçi, samimi ve uzun soluklu bir hikayeyle karşınızdayız. İnsan ilişkilerini, hisleri ve samimiyeti dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalışacağım hikayemizle. Hazırsanız hadi bu hikayemizi beraber keşfedelim arkadaşlar. Keyifli dinlemeler. Komşumuz Merve'yi ilk fark ettiğimde aslında sadece bir tebessümü bile günüme renk katıyordu. Çocuğunu parkta oynatırken göz göze geliyoruz. Bazen kısa bir selam veriyordu ama bu da yetmiyordu tabii ki. Başta kendime kızıyordum, saçmalama, komşuluk işte diyordum ama içimde ufak bir merak kıvılcımı yanmaya başlamıştı. Markete giderken ya da parkta biraz fazla vakit geçirerek tesadüfler yaratıyordum onunla. Her karşılaşmamızda içimde bir sıcaklık ve heyecan hissediyordum ve artık bunu da kabul etmek zorundaydım. Zamanla Merve de bana karşı daha rahat olmaya başladı. Kısa merhabalardan öteye geçip çocukların oyunundan, günlük hayatın küçük detaylarından bahsetmeye başladık. Aramızdaki ufak gülümsemeler, o bakışmalar kalbimdeki heyecanı illaki artırıyordu. Hatta parkta bir sabah onu izlerken yürüyüşündeki hafif telaş ve bana dönüp gülümsemesi o an ayrı bir huzur vermişti bana ve fark ettim ki bu sadece benim hissettiğim bir şey değildi. Merve de bunu hissediyordu. Bir gün arabayla bir yere doğru gidiyordum. Yol üzerinde Merve'yi gördüm. Camı açtım. Merhaba diye seslendim. Buyur lütfen, gideceğin yere bırakayım dedim. O da itiraz etmedi. Teşekkür ederim diyerek arabaya bindi. Rüzgar camdan içeri girerken hani o parkta yaşadığımız ufak anlar da gözümün önünden geçiyordu bu kısa anlarda. Bir müddet sonra Merve'ye döndüm ve aslında ben sakin ve güzel manzaralı bir kafeye gidiyordum. Sen de eşlik etmek ister misin deyince başta bir kemküm etti. Sonra böyle biraz tereddüt eder gibi oldu. Peki madem diyerek teklifimi kabul etti. Bir şekilde yola koyulduk. Kafeye vardığımızda sohbetimiz derinleşti. Kahve içerken hayatın küçük detaylarını, hayallerimizi paylaştık. O an komşuluk sınırlarının çok ötesinde bir yakınlık hissediyordum. Konuşmalarımızın samimiyeti, bakışlarımızın sıcaklığı bana bir şeylerin değiştiğini hissettiriyordu. Sonrasında eve dönerken yol kenarında bir yerde arabayı durdurdum. Merve'nin gözlerindeki ışık uzun süredir hissettiğim çekimin bir yansımasıydı.
Bunu hissettiğim için, onda da o ışığı gördüğüm için ona doğru döndüm ve o an aramızdaki mesafe kapandı. Sanki uzun bir nehrin üzerindeki bir fırtına sonunda gökyüzü açıyor, dalgalar birbirine kavuşuyordu ve biriken enerji aniden serbest kalıyordu. O an yaşadığımız yakınlık kelimelerle anlatılacak bir şey değildi. Zaten pek de beceremiyorum. İçimde bir karışım vardı. Hem heyecan, hem huzur, hem de hafif bir sersemlik. Kalbim hızlı hızlı atıyordu. Her şey doğal ve samimiydi. Aslında bakışlarımız bile yetiyordu. İçimde bir rahatlama, bir sıcaklık vardı o an. Yıllardır beklediğim bir anı yaşıyormuşum gibi hissediyordum. Bu sadece fiziksel değil aslında, ruhsal bir bağ olduğunu da hissettiriyordu. Merve ile aramızdaki bu samimiyet her geçen zaman diliminde tabii ki daha da derinleşiyordu. Artık kendime yalan söylemiyordum. Merve'ye karşı olan hislerim çok güçlüydü. Ama her adımı dikkatlice atıyordum. Hem kendimi hem de onu koruyacak şekilde. Günlük hayatımız devam ederken sohbetlerimiz daha anlamlı hale geldi. Bakışlarımız bir iletişim dili gibiydi, yeni keşfettiğimiz. Aramızdaki bu yakınlık sadece küçük jestler ve bakışlarla daha da büyüyordu. Ve ben biliyordum ki bu hisler artık geri dönüşü olmayan bir noktadaydı. Bir kez başladı mı bütün dengeleri değiştirecek kadar güçlüydü. Zamanla Merve ile birlikte daha fazla vakit geçirmeye başladık. Parkta, kafelerde, yürüyüşlerde ve arabada. Genelde zaten arabada görüşüyorduk. Her karşılaşmamızda içimde yeni bir heyecan kıvılcımı yanıyordu ve onun gözlerindeki o sıcaklığı hissetmek bana tarifsiz bir huzur veriyordu. Aramızdaki iletişim öyle doğal, öyle samimiydi ki işte gördüğünüz gibi bunu anlatacak kelime de bulamıyorum zaten. Bir gün yine telefonla sözleştik. Buluşma kararı aldık ve buluştuk. Yine tabii ki arabaya bindik. Malum bir yerlere gideriz diye ama yol boyunca sohbet ederek, gülüşerek birbirimizi izliyorduk. Bayağı bir yol aldıktan sonra sakin bir park alanı buldum, oraya doğru sürdüm arabayı. Hani o sessizlik, bu huzur etrafımızı sarmıştı. Kontağı kapattım. Bir müddet öyle durduktan sonra arabada öyle otururken Merve'nin gözlerindeki bakış öylesine yoğundu ki, öylesine masumdu ki sanki içindeki tüm duyguları bir anda açığa çıkarıyordu o an.
Vaktimiz de kısa olduğu için şöyle birbirimize dönüp baktık. O bana baktı, ben ona ve sonrasında arkadaşlar o an gözleri hem heyecan hem de tatlı bir sersemlik yayıyordu etrafa. Aramızdaki yakınlık kelimelere gerek bırakmayacak kadar yoğun, güvenli ve tamamen samimiydi arkadaşlar. Gözlerimiz birbiriyle konuşuyor adeta, ruhlarımız sessizce bağlanıyordu. O an sanki uzun bir bekleyişin ardından bir fırtına dinmiş de güneş hafifçe parlamaya başlamış gibiydi. Onun gözlerindeki o ışık, huzur hali ruhumda derin bir iz bırakıyordu. Hani bilirsiniz, bir yerden sonra bir orkestranın pik noktasına ulaşması gibi her şey uyumlu ve yoğun bir şekilde içimizde yankılanıyordu. Bense sadece varlığını izliyordum ve bu duyguları paylaşıyordum içimde. Zaman durmuş gibi hissetmiştik. Yani sadece biz vardık ve o anın getirdiği ne varsa sarmıştı bizi. Onun gözlerinde hem bir teslimiyet hem de bir coşku vardı o ana. Ben de ona tamamen uyum sağlıyordum. Bütün bu hisler dışarıdan bakıldığında sadece bakış ve sessizlik gibi görünse de içimizde bir dalga gibi yayılıyordu. Güvenli, samimi ve doğal. O gün park alanından ayrılırken içimde hem bir huzur hem de tarifsiz bir bağlılık vardı. Merve'ye bakarken gözlerindeki ışığın uzun zamandır hissettiğim duyguların aynası olduğunu fark ettim. Sanki tüm yolculuğumuz bu bakışmalar, sohbetler ve paylaşılan anlar bizi sanki bu noktaya getirmişti. Sonrasında tabii dönerken o birbirimize bakıp o masum gülüşmeler eşliğinde mahallemize geldik ama biraz uzağında vedalaşarak ayrılmıştık her zaman olduğu gibi. Bunu anlatarak aslında kendimi biraz rahatlatmak, içimde biriken hisleri paylaşmak istedim. Hani yıllardır her şeyi kafamda yaşıyordum ama kimseyle konuşamazsın bunları, bilirsin. Kendi kendime taşıdığım bir yük yani. O yüzden dinlediğiniz için çok teşekkür ederim diyor arkadaşımız bizlere. Biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz hikayesini bizle paylaştığı için. Kanalımıza her zaman gerçekçi, samimi ve insanların kendilerinden bir parça bulacağı içerikler üretmeye odaklanıyoruz arkadaşlar. Bu hikayeyi de paylaşarak izleyicilerin empati kurmasını, duygularını anlamasını ve kendi hayatlarında benzer bağları fark etmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Tabii başarabiliyorsak. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.